İtibardan tasarruf etmeyelim. Evet, haklısınız, itibardan tasarruf olmaz ve etmeyelim. Hiç kimsenin itibarından tasarruf etmeyelim. Çünkü bu ülkede yaşayan her birey çok ama çok değerlidir. Her bireyin ayrı bir itibarı ve onuru vardır. Ne onurlarını kıralım ne de itibarlarını zedeleyelim. Ben de katılıyorum bu söze. İtibardan tasarruf olmaz ve itibardan tasarruf etmeye kalkmayalım. Ancak bu söz sadece devletin üst kademesi için değil, tüm kademesi için geçerli olmalı. Devletin yönetim kademeleri vardır. Cumhurbaşkanlığı, meclis, hükümet ve bakanlar ve devletin ana omurgasını oluşturan memurlar. Bana göre itibar, kadrolarda olur. Kadrolarda yer alıp devleti temsil eden herkesin itibarı olmalıdır. En alt kademesinden en üst kademesine kadar tüm devlet memurlarının ve onları emeklilerinin itibarı eşit olmalıdır. Çünkü hepsi devleti temsilen görev yapar ve sonunda görevlerini bırakırlar. Şimdi bakalım kim neden tasarruf edemez? Mesela öğretmen itibarından tasarruf edemez. Çünkü öğretmen geleceğin rol modelidir. Peki öğretmenin emeklisi itibarından tasarruf edebilir mi? Tabii ki edemez. Her ne kadar emekli olsa da toplumun içinde bulunduğu sürece hocam ya da öğretmenim diye hitap devam eder. Peki 45 yıl devlete çalışmış ve şu an asgari ücrete yakın bir maaş alan öğretmenin ya da hemşirenin itibarı sizi hiç mi ilgilendirmiyor? Bu meslekler devletin asli unsurları değil midir? Bunun meslek olarak örneklerini çoğaltabiliriz. Ancak ben diğer mesleklerin itibarı için ayrı ayrı değinmeyeceğim. Ama genel olarak bir niteleme yapacağım. Örneğin, 7500 lira alarak geçinmeye değil yaşamaya çalışan emekli bir vatandaşın mağduriyeti itibardan tasarruf gerektirecek bir durum mudur? Yoksullukla mücadele ederek zor şartlarda yaşamaya çalışan, devletin bağladığı birkaç lirayla geçinmeye değil yaşamaya çalışan bir vatandaşın durumu itibardan tasarrufu gerektirecek bir durum mu? Ülkede yaklaşık 5 milyona yakın ailenin en doğal ihtiyacı olan makarna ve yiyecekler ile kömür yardımı almasının itibardan tasarruf olmayacağı fikrini geliştirmesi gerekmez mi? Bütün bu itibardan tasarruf olmayacağı konusu iç ve dış düşmanlara karşı ülkenin itibarını yerle bir etmiş olabileceği ve onlara karşı itibarsızlaşmış olabileceğimiz fikrini düşünen olmaz mı? Ülkede ekmeğe, soğana, patatese, ete, süte, peynire ulaşamıyor olması ülkemizin genel itibarını zedeleyici bir durum değil midir? Ev kirasını ödeyemediği için ev sahiplerinin saldırılarına uğranmış olması itibarımızı zedelemiyor mu? Zar zor geçinmeye hatta yaşamaya çalışan yaklaşık 16 milyon emekli insanın devletin isteğiyle verilmiş 65 yaş üstü ücretsiz ulaşım kartlarının iptal edilerek onları evlerine mahkum etmek itibardan tasarrufun anlamsızlaşmış olduğunu açıklamıyor mu? Devletin çalışan memurlarına belli bir oranda zam yapılıp, yasaya göre emeklilerinin de aynı şekilde yararlandırılması gerekirken, emeklilerin adeta açlığa mahkum edilmesi ve şehirlerden ücra köy ortamlarına gönderilmesi gibi algılanan bir düşüncenin devletin itibarını zedeleyeceği fikri aklınıza gelmiyor mu?
Devletin üst düzey kadrolarında itibardan tasarruf olmazken, devletin icra ve yönetim kadrolarının ana omurgasını oluşturan yaklaşık 7 milyona yakın çalışan devlet memurlarının ve yaklaşık aynı orana sahip emeklilerinin onuru ve itibarı kimseyi ilgilendirmez mi? Şayet illa da itibardan tasarruf olmaz diyorsanız, ülkenin tüm kadrolarına eşit yaklaşın ki, hem vatandaşın hem sizin hem de devletin itibarını zedelemeden daha çok koruyabilelim. Yaşar Geler.